Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah. Ben bugün ne yapacağım? Bugün bami yemeği yapacağım. Tavuk döşeti aldırdım. 1 kilo. Ama bunun bir yarım kilosunu koyacağım. Yarım kilosunu bir dahaki sefere kullanırım. Başka bir şey kullanırım belki de. İşte bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bugün akşam menümüzde neler var bakalım bakalım ilerleyen zamanlarda. Parçasını doğradım. Bir parçası da burada duruyor. Bu parçası yeterlidir. Bir tavuk döşetinin bir parçası yeterlidir. Şimdi ben bunu pişmeye bırakıyorum. Bu da akşam yemeğimizin arkasında yiyeceğimiz tatlı arkadaşlar. Şekerpare. Canım bir anda şekerpare tatlısı çekti. Kalktım yaptım. Şimdi fırına süreceğim, pişireceğim. Şerbeti de kaynıyor. Üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tavuğumuz bu şekilde pişecek. Piştikten sonra da zepselerini koyacağım. Pek büyük diyorlardı ama fazla da büyük değilmiş. Bunu yıkayacağız.
Bu nasıl açılıyor?
Kağıdına baksana. Bak ben zepsesini döküyorum. Bu zepsenin ikisinin içinde pırasa var, lahana var. Doğranmış şeyler. Şunun adını bilmiyorum ama ne olduğunu. Bunun adını bilen varsa yoruma yazsın. Ben bilmiyorum. Biliyorum aslında da unutuyorum. Tuzumuz neredeymiş okumasam. İşte böyle pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu baminin sosu. Bakın üstünde de bami yazıyor. Ağzını ben açmıştım bunu. Bakın makarnamız böyle olacak. Bu şekilde olacak. Bu sosuna. Bak üstünde yazıyor bami diye. Makarnamız da böyle olacak işte. Bu sosu ben bu pişirdiğim sos şeyin üstüne koyuyorum. Zepsene. Tavuklu zepsene. Bakın rengi nasıl değişecek. Bakın rengine bakın.
Rengi de böyle arkadaşlar. Bu renk. Bu da zepse işisi kurutulmuşu yani. Safran gibi renk değiştiriyor bu. İçerisi. Valla bugün de bunu yapıyoruz. Çocukların canı bunu çekti. Küçük oğlanı. İşte onlar nedirse onu yapıyoruz. Biz de kendimize göre ayrı yapıyoruz. Şimdi bu güzelce pişmeye bırakıyorum. Burada da şekerparem var. Yaptım, ıslattım ama bilmiyorum. Şey kadar yumuşar mı, yumuşamaz mı bilmiyorum yani. Şöyle bir yarım saat içinde yaptım, fırına sürdüm. Pişirdim. Tatlısına suyunu, şerbetini döktüm. Şerbetini pişirdim önce. Bakalım bakalım akşama nasıl olacak. Tadı da inşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, bu patat makinesini de yeni aldım. İlk defa deneyeceğiz. Patat yapacağız ilk defa. Bunu da yeni aldım. Türkiye'ye gitmeden önce almıştım. Kaçtı? 90 liraydı herhalde. 90 euroya almıştım. Nasıl açılıyormuş o Hasan ağzı? Ağzı ha, öyle açılıyormuş ağzı da. Bu az yağıyla kızartılandanmış. Yani bir kaşık iki kaşık yağıyla kızartılıyormuş bu. İçi de böyle. Bakalım bakalım. İnşallah verdiğimiz paraya değerdir. Philips'in markası da Philips'in. Bakalım. Bugün bir deneyelim bakalım bunu. Bu da çorbamız yine. Çorba olmazsa olmaz iftarda. Çünkü önce çorba içilmesi lazım ki midenin yumuşaması lazım. Çünkü bir tas da olsa, bir kaşık da olsa çorba içilmesi lazım. Makarnamızı da göstereyim. Bu şekilde. Çorbamız da kaynıyor bu şekilde. Çorbamızı da göstereyim. Evet arkadaşlar, yeni makinemizi deniyoruz bakalım. İnşallah olacaktır. Arkadaşlar, makarnamızı süzüyoruz.
Red Bull mu aldın?
Makarnamızı görüyorsunuz. Bu babi makarnası oluyor bu. Şu sosumu ver oğlum, yaptığım sosu. Ver ver, açma. Ay, iftarlarımız kalmadı hiç. Evet, sosumuz da bu. Bunu da üzerine ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Zaten neye koyaydım Muhammed? Isıtmaya hadi.
Sen ne çıktın oradan?
Açlık akşam olurken insanlar birbirine düşmeye başlıyor. Çünkü açlık böyle bir şey. Arkadaşlar ben tostu böyle yapıyorum. Şimdi üzerine çöreğini kapatıyorum. Sucukları pişti içinde. Peynir de erimeye durdu. Şimdi kapattım, daha güzel olacak. Bakın gürültüyü görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Şimdi tostunu çıkartıyorum ben. Çöreğin tostu da çok güzel oluyor. Hep böyle peynirler eriyor. Şeyin, makinenin içine. Biz yemeğimizi yemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sağlıklı oruçlarımızı tutmayı nasip etsin inşallah. Diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.